Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir P U B G Mobile videosu çekiyoruz. Hemen hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an maçımızı arıyoruz. Arkadaşlar, şu an arkadaşım P C'den maça girince. Evet arkadaşlar, şu an weekend olmadı. Şu an Miramar giriyoruz. Hadi bakalım, Allah'a emanet. Hadi Allah'a emanet arkadaşlar. Size şimdi biraz parkur nasıl yapılır onu göstereyim hemen.
Salih, bak oradaki pencereye takılıyorsun.
Ses ya sen mi git ya? Ya. Kız, lan lan adam nasıl çıktı oradan? Lan, lan nasıl çıkıyorsunuz siz oradan? Oy namussuzlar. Ben ne güzel parkur yapacaktım. Parkurumu mahvettiniz ya. Parkurumu ne?
Bak, bak sen de takıl.
Oy, oy namussuzlar var. Oy namussuzlar. Aha, aha, kaç yapamadım. Arkadaşlar çok iyi bir maç olacak. Yok la, şimdi video kısa sürmesin. Şey, biz için aşağı atlayalım çünkü ee, ne diyeyim, video olmaz. Video olmaz yani. Şey, atla bir şey, şuraya atla. Ay sen kafana göre bir yerlere atlama, bu altımızdaki yere atla. Bir bakalım adam var mı ona göre. Oha bizi birisi daha ta- Oha herkes seni takip ediyor. Ya oğlum sen niye beni takip ediyorsun? Ha? Ee, takip et de atıyorum. İki numaraya devredeceksin. Takipten çıkacaksın. Kızlar misket yuvarlamaz. Bakın arkadaşlar, yeni şarkı, yeni şarkımı gördünüz mü? Kızlar misket yuvarlamaz. Adana merkez patlıyor herkes. Arkadaşlar elli milyon kişi buraya atlamış. Yine arkadaşlar şu an güzel bir yol çekiyorum. Şu an adam, bir tane adam peşimde. Kaçıyorum ondan. Aha, A K M buldum. Yemedim mi nane şimdi?
Ne geberdi.
Oğlum iyi ki şey buldum lan.
Babası
Yemediniz mi lan naneyi şimdi?
Dört numara Salih.
Hı. Lan yemediniz mi lan naneyi?
Hepsi
Oğlum sen neredesin abi? Şşş. Alo. Babuş neredesin ya?
mesele mesele.
Salih adam böyle
La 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 la. Vay salak vay, beni öldürme.
Salih ikincileşin.
Birisi daha var, yardım.
Şöyle
Bana birisi yardım.
Sen Salih yardım.
Vallahi canım da yok Hüseyin, yardım et.
Ve benim
Yalan söyleme lan. Ölmedim. Aha bak birisi benim peşimden pompalıyla geliyor ama. Kim geliyor? Gelemezler o. Biraz daha peşimden. Nerede? Ya mermi olmalı. Bana mermi lazım. Ver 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 ama. Ver. Oğlum ben bunları bir görsem vallahi nereden de. Arkadaşlar sinir ettiler ya. Şu an bizi sinir var, bizi temizliyor.
Gör.
Burada bir yerde mi?
Gördük gördük. Gördük. Gidiyoruz birliği.
daha öldüm.
Biri öldü. Aha biri de orada. Biri de orada.
Bu namussuz.
Orada, orada da aklına
Gördüm gördüm. Merak etme.
tamam, tamam.
Ben
Oradan çıkıp mı adam yanına çıkacağım?
Yemedi mi nanayı şimdi? Yemedi mi nanayı? Arkadaşlar nasıl temizledik? Biz böyle temizliyoruz işte. Biz temizledim böyle temizleriz. Evet arkadaşlar hala sıkıyorlar ya. Hoppa.
Salih.
Kardeşim siz niye hala sıkıyorsunuz ya?
Salih dört numara ne yapıyordu var ya? Eşyaların, eşyaların üstünden geçti, almadan gitti. Biz de eşyalar.
alacak herhalde biz alacağız.
Yo gitti ya ondan sonra.
Ha.
Bakıp gitti ya.
Herhalde bizim alacağımız dışında ondan abi gidecek oğlum.
Adam gördüğüm anda indireceğim ha.
Oyun bizden sorulmuyor. Ama tek kişi. Oyun bizden sorulmuyor var ya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki leşim var şu an.
Dört numara bize leş bırakmadı.
Hüseyin. Vallahi ben bayağı bir leş aldım ya.
Öldürecek misin? O bayılttın onu.
He, o önceden ama sana bir şey söyleyeyim mi?
Vallahi ben bayağı bir leş aldım.
Güç zırhında şey a- ayak
Biliyor.
Biliyor biliyor. Hüseyin'le biz az önce onu oynadık zaten biliyor.
pantolon alıyor. Evet.
He. Oğlum burayı birisi mi yemiş yuvarlak yeri?
Bir, bir,
Hüseyin dur, ben bunun ağzına bir tane at. Oğlum Hüseyin ben bu ikili var ya. Adamla Hüseyin benim. Allah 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 Allah. Hüseyin yardım.
vallahi yardım. Ben
Ha, gördüm o.
Abi
Arkadaşlar şu an çok güzel bir Hüseyin yardım edin ya.
bir tane silahımız yok.
Hüseyin çık oyundan. Video çekiyor. Hüseyin çık şu oyundan, video çekiyor. Evet arkadaşlar çok güzel bir bitirdik. Şu an müthiş. Müthiş ötesi oldu. M yirmi dörde kafa attık. Sonucu bu oldu arkadaşlar. Lobi oldu. M yirmi dörde kafa atmayın. Bakın bu da bir örnek oldu. Ya sen de ne sandın? Anladın? Evet arkadaşlar şu an maçımıza girdik. Arkadaşlar ya doğru düzgün hiç maça girmiyor. Lan! Ne yapıyorsun? Efla. Gugu dili dili bom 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 diyor. Değil gugu dili dili bom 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 cikicik babacık diyor. Geliyorum Allahu Ekber. Adana merkez patlıyor. Herkes zikir almadı. Araç ses. Adana merkez patlıyor. Baba. Hüseyin baba nereye atlıyor? Bak nereye atlıyor? Hayır Hüseyin. Hakikaten ben de Gülser'in tek oynayınca çok güzel oluyor ama arkadaşlar belki. Ben şimdi Nova'ya baba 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 görüyor musun Nova'yı?
Yok. Oradan geldi ama yapmak.
Oğlum otuz. Oğlum otuz kişi oldu lan. otuz kişi havaya gitti. Sen atla.
İnternet var.
Evet arkadaşlar şu an hala ölüyoruz. Evet arkadaşlar bu video biraz kötü oldu. Evet arkadaşlar şu an herhalde buldum. Şu an arkadaşlar videonun başlığını buldum. Bu, bunu koyacağım videonun başlığını arkadaşlar. Nasıl hızlıca ölünür? Hatta nasıl hızlı hızlıca rank kaybedilir? Öyle şeyler olacak. Aha adam var. Bir tane adam var. Hüseyin çıktı bam bam. Bam bam.
Oraya
Oraya atla Hüseyin. Uzaklaş uzaklaş. Dit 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 dit.
Oradaki ev
Uzaklaş Hüseyin. Buradaki evleri yiyoruz. Adama dalıyoruz. Tamam. Buradaki adamlar iyiler. Oy namussuz evlatlar var.
ben de gidecektim var ya.
Oy namussuzlar var. He Hüseyin gidek de geberek değil mi?
Adam üstte altta olsaydı öldürürdü adam.
Nasıl öldüreceğim?
silah.
Silah bulabileceğin garanti mi?
Evet.
Evet.
Aha, ah garanti. Garanti B B V A. Tüh, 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 aklıma nelere geliyor. Şu reklamlarda insan kafası çok karışık. Vay! Arkadaşlar hiçbir şey bulamadım. O bana tabanca çekiyor. Yemedim mi nanayı?
O var, sen de var, sen de var.
Bizde de var yani, sen mi diyor? Ben de altında.
Artık bir tane. Hani hızlandırmaya bakıyorsun.
Abi ben de
Ulan Allah Allah adam var adam var. Hadi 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 hadi.
Abi şey. Yes. Hayır.
Lan ne oldu lan?
Ne sen var? Aslında ne?
Bilmiyorum ki adam öldürüyorum. Oha mini on dörtle pompalı buldum.
Lan Salih iki numara.
Oha adam öldürdüm. Evet arkadaşlar adam öldürdüm. Oha burada mini on dört bir tane daha var Hüseyin. Sen gel baba.
Şimdi alacak da. Ne? Ben ona vermeyeceğim.
Neyin lootunu alacaksınız?
Bir numara bizim var.
Oha D P.
Bak git lan. Ya. Git oğlum git.
Nasıl yaptın? Yolun ortasında bırak.
Bekle.
Şey niye gidiyorsun oraya?
Bekle, adam kandırdı. Adamı kandırdı. Ne oldu? Adamı kandırdı.
Hüseyin beni al beni beni beni. Benim şu an çok güzel malzemelerim var, beni al.
Geliyor. E benim hiç malzemem yok. Tabanca yapıyorsun. Adam da yanıma geliyor ya.
Ben şu an D P ile geziyorum, D P ile. D P ile.
Ya Allah.
Ne silah var? Mini on dört yandaki evde, benim olmadığım evde. Eğer buraya gelirsen M on altı A dördü kapat. Aha birisi keskin nişancı sıkıyor.
Ya orada M on altı A dört var. Evet.
Oha bizim bir numara hangi arabayında ama?
Ya pompa. Sen mermileri niye alıyorsun sen?
Şşş. Ha, bizim bir numara geberdi Allah'ıma.
Yok.
Uy namussuz vay. Hüseyin oraya gitme. Oraya gitme, oraya gitme. Allahu Ekber. Evet arkadaşlar böyle bir video işte.
Hayır. Bayıldım mı ya?
Yardım et lan.
Gel. Geber.
Hüseyin oraya gitme. Uy namus.
Ayvayı yedik. Ayvayı yedik.
Aa bizde mermi de yok.
Var.
Oğlum ben adam.
Tabanca da var bir de şunda var ama.
Ben dalarım adamı Hüseyin.
Dalma. Bas.
Var var. Ya, ya iki tane kit gördüydüm ben.
Al Hüseyin.
Aldık. Şey bak.
Bas hemen Hüseyin. Namussuz görüyor musun Hüseyin?
Sen okul gizlice bir yerden kaçmalıyım.
Allah.
Koş. Ayvayı yedik.
Ben kaçıyorum. Hüseyin kaç kaç kaybol.
Zikzak çiz zikzak. Zikzak zikzak. Ben sana
Yok.
adam sağ kesin için.
Şşş.
Kurtar beni.
Yanıma gel.
E, dürbünü yok.
Allah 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 adam sıkıyor. Lan oğlum niye sıkıyorsun?
Sen taşın arkasına gel.
He, niye sıkıyorsun?
Sen çabuk gel.
Sen de aşağı git Hüseyin. Allah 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 Allah.
Ölmedim. Ölme.
Şimdi de yok.
Aa, şimdi ben gene şöyle bir şuraya kadar gelir ya.
Gelemez.
Gelir. Gelir mi? Bizim kaçmamız gerekiyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Sen,
Dah topuk. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Böyle güce bak güce. Güce bak güce.
Top topuk. Allah çok güzel dobukladın.
sen de bay.
Ya ne güzel dobukladın.
Gel, hemen cam basıp geliyorum. Ağacın arkasında.
Evet arkadaşlar şu an çok güzel bir maç atıyoruz.
Lan bir bayılıyor.
Ya zigzag.
Ben adam gördüm Hüseyin.
Adam.
Uysa ana. Oğlum adam arkamızdan sıkıyormuş ya.
Ya.
Çok güzel bir kayıt oldu.
Sen sen geçemiyorsun.
Hakikaten videoyu kapatacağım. Hemen de YouTube'a atacağım. Evet arkadaşlar.